Herkese merhaba. Bugün sizlere pirinç örgü tekniğini anlatmak istiyorum. İlerleyen projelerimde bu örgü tekniğini kullanacağım. O yüzden bu videoyla kısa ve anlaşılabilir bir şekilde size aktarmak istedim. Daha önce yaptığım tüm örgü projelerimi ve anlattığım örgü tekniklerini aşağıda açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Örgümü yaparken elimde bulunan standart bir ip ve ona uygun olan şişleri kullanacağım. Eğer daha önceden hiç örgü yapmadıysanız örgüye yeni başlayanlar için çektiğim bir videom var. O videoda düz örgüyü, ters örgüyü, ilmek atmayı ve ilmek kesmeyi detaylı bir şekilde anlatıyorum. O videonun linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ilmek atarak başlayalım. 20 tane ilmeğimi attım. İlk ilmeğimi bu şekilde ters örgü yaparak örüyorum. İkinci ilmeğimde ipimi arkaya geçiriyorum ve düz örgü örüyorum. Üçüncü ilmeğimde ipimi öne alıp yine ters örgü yapıyorum. Ve bu şekilde devam ederek bir ters örgü, bir düz örgü şeklinde bütün ilmeklerimi sıranın sonuna kadar örüyorum. Birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıradaki ilmeklerime baktığımda önünde bu şekilde ip olan ilmekler bir önceki sırada ters ördüğümüz ilmekler. Bir önceki sırada düz ördüğüm ilmeklerin önünde ise ipler yok. Bu şekilde ayırabiliriz ilmeklerimizi. İkinci sırayı yaparken bir önceki sırada ters ördüğüm ilmekleri düz öreceğim. Düz ördüğüm ilmekleri ise ters öreceğim. Ve bu kadar basit bir şekilde örneğimizi koymuş olacağız. İlk ilmeğime baktığımda bir önceki sırada ters örüldüğünü görüyorum. O yüzden bu defa düz örgü örerek başlıyorum. İkinci ilmeğim ise bir önceki sırada düz örülmüş. O yüzden ipimi önüme alıyorum ve bu sırada bu ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Ve bütün bir sırada bu dediğim işlemleri tekrarlıyorum. Ve bütün bir sırada bu anlattığım işlemleri tekrarlıyoruz.
Pirinç örgü tekniğimiz bu kadar basit. Bütün sıralarda bir önceki sırada ters ördüklerimizi düz örüyoruz. Düz ördüklerimizi de ters örüyoruz. Bütün örgümüz boyunca bu dediğim işlemleri yaparak pirinç örgümüzü yapabiliriz. Devam ettikçe pirinç örgümüz bu şekilde gözüküyor. Umarım size kolay bir şekilde anlatabilmişimdir. Aklınıza takılan bir şey olursa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.